Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı sahurlar diliyoruz arkadaşlar. Yukarıdan izlemeniz yeterli. Konuşmanıza gerek yok. Aleykümselam. Agabek Jumarumadov. Ne? Cuma Muradov değil mi? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ramazan'ın 11. günü mü? Aynen. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. Agabek, nereden izliyorsun kanka? Efendim. Nereden izliyorsun bizi? Türkiye değil herhalde. Agabek yazdığına göre bence başka bir Türk devletinden izliyorsun. Dur diye düşünüyorum. Türkiye'den mi izliyorsun? Umutcan. Aleyküm selam. İyiyim, teşekkür ederim. Siz galiba Ankaralıydınız. Ankara'ya saygılar, sevgiler. Valla Ramazan'da <clears throat> nasılsın sordun ya. Ramazan'da benim, bilmiyorum sizde de öyle mi? Mesela 5 dakika iyi oluyorum. 5 dakika <laughs> daha böyle. Ha, Türkmenistan. Türkmenistan salam olsun brat. Как дела, брат? Bilmiyorum şimdi mesela Ramazan ayında benim en mutlu olduğum saat sahurla e, iftar saati. Çünkü bilmiyorum, o anda benim ruhum değişiyor. Bir garip oluyorum yani böyle sanki insan bir şeyler yapıyor sonra mutlu oluyor ya. Mesela atıyorum birisi için bir şey yapıyorsun ama bu Ramazan kendimiz için yapıyoruz. Benim en mutlu olduğum an o andır. Onda bir garip oluyorum. Benden bilmiyorum sizde de öyle oluyor mu olmuyor mu? İftarda zaten herkes öyle oluyor ama sahura doğru mesela şimdi saat 2 ya. 3'lere doğru mesela. He, İstanbul'dasın. Ne yapıyorsun İstanbul'da? Allah kabul etsin. Hayırlı sahurlar. Amin inşallah. Dua edin arkadaşlar. Bildiğiniz dualar varsa buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu yayını o yüzden açtım. Həcər Cəfərli, xoş gəldiniz. Bəli, Azərbaycanlıyam. Allah sizləri qorusun. Allah tutduğunuz oruçları qəbul etsin. Ramazan ayında hamınıza duaçıyam. Merhaba. Merhaba. Filistin bayrağı mı bu? Kanka.
Umutcan, okuyorum. Bildiğiniz dualar varsa arkadaşlar buraya yazın. Hangi üniversite kanka? Agabek. Ve hangi bölüm? Hangi fakülte? Bir yaz da bakalım fakültemiz aynı mı? Ne okuyorsun? Beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiğiniz elleriniz dert görmesin. Bəli, bəli, burada okuyorum. Fenerbahçe. Çok iyi. Allah zihni açıklığı versin. Kaçıncı sınıf kanka? Agabek. Ben de Rize'de okuyorum Agabek. <clears throat> Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sahura Doğru yayınımız. Bu yayını açmakta amacım dua. Duaları teşekkürler Umutcan. Dua, bildiğiniz dualar varsa buraya yazın arkadaşlar. Bak mesela İsmi Azam duası var. Çok etkili duadır. Ayetel Kürsü var. Başka zikirler var. Onlardan bahsetmiyoruz. Bizim sadece şu an bahsettiğimiz şey dualar var. Bazı dualar var ki İsmi Azam duası gibi çok etkilidir. Yani bizim bilmediğimiz dualar. Onlar da övliyalardan kalmıştır. Teşekkür ederim Umutcan. <laughs> Allah razı olsun abi. Karşılıklıdır. Sizin bana olan sevginiz benim size olan sevgiyi aynıdır yani. Siz nasıl e, şöyle söyleyeyim. Bana nasıl yaklaşırsanız öyle muamele görürsünüz. Sevgi paylaştıkça artar. Hayat sevince güzelleşir. Dünyada ne yapınca şey olur, güzelleşir? Şükrettikçe. Yaratılanın yaradana şükretmesi. Yok yok, bayan demedim ki, abi dedim. Abi dedi, ne yanlış anlaşılacak. Ben sizi tanıyorum zaten abi. Umutcan abi. Agabek, ben sana soru sordum. Niye cevaplamadın ya? Fakülteyi sordum. Cevap yok. Sınıf sordum. Cevap yok. Agabek herhalde anlamadı ya da kimdir bununla uğraşacak dedi ve çıkıp gitti. Berat Arslan, bu yazdığın çok ayıptır oğlum.
Yok, fesatlar kapatıldı ya. Ramazan'dayız biz. Umut Can. Ramazan'da bir de benim yayınımda <clears throat> free yazdığım şeyden dolayı. Berat.